Atamam bu arada söyleyeyim. Bir de
Sıkıntı yok, ben sana bu atarım. Ay. Ulan Cem de yok ki video girişi yapsın. Ben utanıyorum video, video girişi yap.
evet arkadaşlar, <laughs> kanalımıza hoş geldiniz. Cem gerçi daha güzel hakikaten.
Harbiden he. Gel şuraya gidelim. Oy. Üşüttüm mü ne yaptım? Böbreklerim ağrıyor ya.
Allah Allah. Dayıcım neler yapıyorsun öyle?
Öyle kadar çok musan? Dolu, dolu musan boş musan? Kanka bugün bir maaş çekeyim dedim. Anasını satayım. Neler çektim maaş çekeceğim diye.
Ne yaptın?
Maaşı çekeceğim diye neler çektim.
Ha,
Aha adam. Ne yapıyor lan bu? Aa, salak etti adam beni.
kaçıyor mu?
Kanka patlayacaktı ya. Niye vurdun?
Atladı da zaten.
Patlayarak mı öldü sen mi?
Kanka bana gelmedi kill bence.
Bana da gelmedi.
Bakalım bir. Tamam o zaman ikimize de gelmedi.
O zaman başka biri vurdu.
Şimdi geldi kanka, yerdeyken öldürdüm.
Ha.
Çaldım biraz yani.
Sıkıntı yok Osman, yapmadığın şey mi sanki?
Kanka aramızda bir kilin lafı olmaz ya.
Doğru dedim. Hele, hele mı? Hele silahsız birinin kilinin nasıl iş o?
Bence de.
Nerede lan bu şey?
Aslında tam tersinin olması lazım da.
Şşş, çaktırma. Aha şey buldum kanka, şampanya buldum.
Harbi mi? Benim elli şeyim var. Çıkmazsa kanka acele etmeyelim kullanmadan.
Olsun.
Çıkmazsa harcayalım.
O zaman tamam. Ben de ben de evlilik buldum bir tane.
Tamam. Billah o kadar kötü ki bunu şeyimde bile tutmak istemiyorum.
Hangisi şeyinde mi? Hangisi?
Lootumda. Var ya yeni çıkan. Kanka şunları kıralım sonra gelirse.
Ha.
Scar lazımsa Scar var.
Hangi renk?
Yeşil.
Mavi keleş mi yeşil sıkar mı? Bir bakayım kanka, dürbünü mürbünü varsa alıveririm ya.
Aynen. Yok dürbünü yokmuş. Ben ben aldım kendim o zaman.
O zaman almayayım kanka.
Kanka zaten sen daha yeni girdiğin için büyük ihtimalle karşımıza şey gelecek. Bu iş yapmayı bilmeyenler gelecek. Kimse bu iş yapmayacak.
İnşallah.
Bu ne lan?
Hı.
Aa bu ne?
Ha, onu ben gördüm ya. Yeni tabanca.
Dur kilitlenme diyor, ne oluyor?
Vay, şey kasıyorum.
Aa üç tane atıyor.
Taş kasıyorum. Of, canım sürekli Lego Fortnite çekiyor ya. Adam var ha. Ona mı ateş ediyor?
Kanka ha, silah denedim de. Güzelmiş aslında.
Silah denedin ve adam mı geldi?
Yok lan şeyi öldürdüm.
He, N P C.
N P C ya. O da aklıma gelmedi.
Ne zalim.
Hadi gidelim. Gel bizim mekandan kayarak. Aa N P C bana vurmuş lan.
Ay dur ya. Kanka vurur tabii. Şunları alalım da arabada yemek yeme görevi var.
Amani.
Şu yukarı çıkıyorum o zaman.
Neyse tekrar fırlayalım. Geliyorum kanka ben. Amani. Kanka Yapı Kredi on bin lira veriyor, tamam mı?
Hı.
Üstü için şey diyor.
Hı hı.
Sen biraz bana para ver de diyor komisyon, öyle vereyim senin paranı diyor.
Allah Allah.
Manyak mısın anasını satayım ya?
He, kendi paranı çekerken.
Ha. Bankada olan paramı çekemiyorum.
Kanka o nasıl iş ya?
Anasını satayım asgari ücret zaten on yedi bin lira. on bin lira limit ne?
A T M'den mi çekmeye çalıştın peki?
He. Günlük on bin lira limiti varmış.
Kanka. Bankalar dolandırıcı ya.
Harbiden öyle ya.
O yüzden şu ana kadar hiçbir sorunum olmadığı için sana Kuveyt Türk'ü öneririm kanki. Çok esnek bu konuda.
Kanka şey e, maaş oraya yatmıyor ki, maaş Yapı Krediye yatıyor.
İşte o sıkıntı da. Mesela Kuveyt'te kanka saat falan fark etmeksizin şey oluyor.
Kanka milletin maaş kartı şey yapıyor.
Adını sen söyle. Şey almıyor yani. Ne komisyon alıyor ne cart çatır çatır para atıyorsun, şey çekiyorsun.
Ha onu Enpara'da yapıyor da. Kanka şey milletin maaş kartı şey yapıyor.
En para dandik kanka ya.
Nedir onun adı?
Gel.
Ee, işte komisyon ücreti almıyor.
Heh.
Bir şey almıyor. yedi yirmi dört. Yapı Kredi sadece hafta içi saat dörde kadar almıyor anasını satayım. Ondan sonra E F T yaparken ücret alıyor.
Hmm.
Hangi devirdeyiz lan? E F T ücreti diye bir şey mi kaldı?
Neredeyim?
Aha adam.
Bak gördün mü?
Kayıp gidiyor ikisi.
Build olmasaydı adamı göremeyecektik.
Birazcık. Kaan hoş gel. Biraz omuzlarıma masaj yap. Ağrıyor dayıcım. Sık sık. Oy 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 oy.
Hadi gidelim. Buraya gidelim mi?
Gidelim gidelim. Çok sıkma kız acıyor.
Aha adam. Burada. İniyorum üstüne.
Ben de geldi.
Şu an tek görüyorum.
Kanka ben tepesine çöküyorum direkt.
Bu, aa arabaya vurdum lan. Düştü.
Good job my friend. Diğeri nerede?
Diğeri yok kanka, görünmedi. Gel yavaş yerleşeye gidelim de benim görev var, onu yapayım. Araba süren sen misin?
Yok kanka.
Sensin oğlum işte. Niye yalan söylüyorsun?
<laughs> Bakayım korkacağım mı diye.
Osman sen de böyle yapacaksan.
Bin hadi bin.
Bindim oğlum.
Ha,
O kadar hızlı bindim ki.
göremedim yani.
Ya ben indim. Burada biraz şey yapayım.
Kanka ben arabayı binanın içine sokacağım. Olmadı.
Tamam bitti benim görev.
Görevin ne ki?
Yapı yapma.
Ciddiysen.
Vallahi ciddi ama.
Bak bak bak.
Ulan yüz altınım yok ya. Alırım başımı, başım bir deli nehir.
Bu adam nerede? Niçin ve nasıl? <laughs> Çok pardon arkadaşlar.
Çok yaşa kanka. Çok yaşa kanka.
Kanka adam boş ver de şey nerede ya? Buranın yerin altında sanki bir şey vardı.
N P C.
Bir şey çıkıyordu burada.
Evet.
O da yok.
Kanka buranın elemanı yukarıda ya.
Ben görmedim.
Ayak sesi de gelmiyor zaten, anlamadım.
Harbiden ha. Kesin biri öldürdü kanka.
Acaba biri öldürüp kartı bir yerden olarak
Ha kart burada lan. Boş yerin var mı?
boşaltırız kanka. Sen boşalttın buraya.
Ben de boşalttım.
Söyle dayıcım.
Hop.
Yok yok, bulduk kartını ama biri onu öldürdü. Gazete okumuyor. <laughs> Allah.
Ha?
Kanka siz yapı yaparken şey oluyor ya, kağıt çıkıyor ya elinde çarın.
Ha.
Ra- Rana diyor ki arkadaşım gazete okuyor.
<laughs> Doğru.
Ne işte gazete tamam.
Kanka niye kırdı?
Hayda. Onun kapısı mı vardı ya?
Haydi gidelim olsun. Oğlum çocuğa desene evet gazete ok kitap okuyor de. Çocuk kitap okumaya özensin.
Kanka Rana'yı kitap okumaya özendiremeyiz.
Niye? Şey
Hala hazırda zaten kitap kurdu.
var mı?
Evet oğlum.
Aferin ona o zaman.
Evet evet. Ben de dedim ki özendirmemize gerek yok zaten Rana çok kitap okuyor dedim.
Osman'ın yerinden beklenmeyecek hareket.
Aa, teessüf ederim.
Osman gibi bir kültürsüzü.
Videodayım değil mi?
Abi şuraya bak, adam araba sürerken bana vurdu ya. Canımı götürdü.
Aa, aa, canım nasıl gitti bu arada hakikaten?
Kanka şeyim gitti. Zırhım.
O nasıl yaşandı ya?
Boşandı bitti saygısız.
Ben de bilmiyorum.
Melodiyi de bil. Aha şurada adam.
Bilmeden video çok komik bir.
Hani? Ha.
Aha adam.
Aa bak bak aşağıda. At, atladın mı?
Atladım. Atladım. Diğeri de burada.
Kanka ben öbürüne.
Biri gitti. O da gitti.
Topçu on the fire.
Bu neymiş yahu?
Kanka hiç sevmem orası çocuk.
Oy şunu aldım.
Şunu alırım yine biz.
Osman galiba yok ettik ha.
Sanırım.
Hadi arabaya atlayıp gidelim. Kanka bak burada bir tane daha sarı şey var. Ama normal pompalı.
Kanka bende mor otomatik var, onu alma.
O zaman gayet iyi. Hadi gidelim.
Arabayı yukarıda bıraktık değil mi?
Aynen. Ben A W P almıyorum be. Ne istiyorsan al oradan.
Yok.
Bizim adam işaretledi. Adam görünmüyor.
Abi biri kaldırma şeyini kullanıyor bu arada.
Ha.
Burada nerede var?
Kanka görünmüyor ki. Aa yukarıda savaş var bak sağda. Bizim adamı mı sıkıyorlar lan?
Anlamadım ki.
Yettik koçum yettik.
Binemiyor ki enayi.
Harbiden keşke. Aha burada burada in. Osman yok etti. Çok az canı var.
Kanka rushlıyorum.
Bak kaçıyor. Öldü.
Kanka sende aim assist mi var ya?
Oğlum tutsana, videoda izliyorum ya.
Sende script mi var ya yoksa? Ha?
Kanka. Ban mı yiyelim Osman?
Aha bak bak arabadan indi.
Nerede?
Arabadalar daha doğrusu, inmedi. La herifi arabayla ezerek öldürdü zalim.
Har öldürdü mü alıp gitti mi?
Kanka anlamadım ki. Gel gel gidelim.
Geliyor geliyor burada. A W P.
Aha.
Patladı.
Oy kendimi patlattım.
Helal be. Ne yaptın lan sen öyle?
Kanka yalnız ne yaptım ben öyle ya? Kendimi havaya uçurdum topçu.
Harbiden ha.
<laughs> Kanka araba içime giriyor, ben arabayı patlatmak için ateş ediyorum. İşte bize böyle cengaverler lazım kardeşim.
Harbiden. Senin gibiler sayesinde kazanacağız kardeşim bu oyunu.
Kanka şey, bu arada senin sevdiğin silah şey vardı.
Hangisi?
Sarısı vardı galiba. Keleş.
Kanka ben aldım aldım.
Keleş değil miydi? Ha, aldın mı?
Keleşin sarısı diğer oyuncuda vardı kanka. Ondan almıştım da. Gel gidelim.
Hakikaten mi?
Ha. Şu an bir
Cidden sana. Ben de alayım o zaman.
neydi onun adı? S M G'm şey kanka. Mavi. Onu da sarı yaptım mı? Bu oyun biter. Ama gerek var mı diye sor.
Yani sıkıntı tın ne demişler.
Aynen öyle. Atla bakayım.
Kanka bir dakika. Şunu bir içeceğim.
Aha adam atladı.
Dur. Adam insin. üç iki bir atla. Heh.
Bas bas bas. Bas bas bas.
Kaç kişi kaldı? beş takım kaldı. Bir, biri biziz, dört takım kaldı.
Biri de bir kişi.
Yok lan.
Öyle oğlum, dokuz kişi var.
on kişi var oğlum.
dokuz kişi var kanka. Sende nasıl on kişi gözüküyor?
Bak adam şimdi sekiz oldu.
Aa işaretledi lan.
Ben
Bende de sekiz oldu aynen. Ama demin ben kanka uzaktan vursak mı ya?
gidelim mi dibine kadar inelim mi?
Dur dur.
İndim ben. Adam kayboldu lan, gideyim mi?
Pelerinli Spider-Man'di ya. Gidelim kanka. Acayip bir şeydi.
Öldürdüğümüz insanın kostümünü alabilsek ne güzel olur ha.
Kanka keşke bak adam içeri girdi. Atlayayım mı? Atlıyorum.
Atladım. Gel. Çek pompalıyı gel. Oy yüz yirmi dokuz.
Kanka ayağına pompalıyla vurdum öldü.
Headshot'ı bir koydum kanka. Girer girmez.
Maşallah.
Lan doksan dokuzda kaldık ama.
Etrafta kimse yok.
Tamam.
Hadi gidelim. Bak bak.
Adam çık.
Allah seni ne yapmasın herif.
Allah harbiden.
Gel kanka. Diğer yerine çıkalım.
Kırdım burayı.
E tamam. Şimdi dört beş kişi kaldı.
İki biziz. Üç.
üç kişi yani. Yanlış sürdük biraz.
Bir işaretle bakayım kokun bize.
Aha bak bak işaretlemesine gerek kalmadı kanka. Görüyor musun?
Nerede? Görmüyor.
Haritaya bak.
Ha önümüzde. İki takım da önümüzde. Kanka sak. Aha sıkıyor. elli iki seksen.
Orada mı?
Oy tek yedim.
İndin mi?
Tek yedim tek.
Ay! Aldım bunu.
Helal. Gel lan beni kaldır adam.
Kanka aşağı in aşağı in. Gel şu aşağı.
İndim.
Görürsen adamı söyle ama.
Tamam gel gel. Medkit yok değil mi?
Var var. Bende var.
Var mı? Tamam bizim adam savaşsın kanka orada.
O da, o da kendi şeyini kaldıracak.
Kaldırsın, sıkıntı yok.
Ay pardon. Ben alttan sıktım.
Sıkıntı yok. Ben şunu basayım.
Bak bak kaldırmış.
Tamam sıkıntı yok kanka. Nasıl tek yedim lan ben öyle?
Bak biri kanka yakında. Tek alan adam yakında. Şurada bir yerde gördün mü?
Bu öldü. Tek olan öldü. Takım olanlar kaldı.
Helal.
Görüyor musun?
Evet, şu sıktığım yerde. Kanka öyle durma.
İkisi de onun içinde mi?
Aynen. otuz yediye de bir.
Kanka alan geliyor zaten adamlara. Gel biz alanın içine girelim.
Aynen.
Aa, bak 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 bak. Kanka koş. Alan içinde kalsak yeter.
Ya yine kanka çok iyi vurdum ya.
Öldü enayi.
Öldü. Birebir kaldı.
Kanka adam beni kabak şey gibi görüyor.
Kanka at bir build. Bir duvar at hemen.
Ha.
Oy. Bizim adam öldürdü lan.
Sadece koştum. Harbi mi? Ateş etti çünkü biri.
<laughs> Dur lan, dans edemiyorum. Ya boktan bir dans ama olsun. Ya ısınmadan birincilik ya.
Vallahi.
Şaka mıyız?
beş kille. Hayda.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs>